Yiğit havada uçuyorlar annem, görmen lazım. Hii, arkadaşlar o da ne? Yiğit gördünüz mü anne? Aa, uzaylılar geldi. Kocaman hava ne oldu böyle?
Anne.
Elif ne oldu annem? Kim geldi?
Allah ben bayıldım.
Evet. Aa, Mert uzaylı geldi. Dans ediyor seninle birlikte. Senin yanında şu an.
Ley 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 ley.
Sen de dans et bakalım. Aa, arkadaşlar uzaylı geldi. Dans ediyor Mert'le. Elif sen de dans et annem. Uzaylı ikinizle de dans ediyor. Elif sen de dans et.
Bir, biri benim yanımda, biri onun yanında.
Aa. Evet uzaylı. Yeşil uzaylı.
Benim ya, ben onun videosunu izliyordum.
Evet. Aa.
Ama dokuzuydu.
Evet. Evet. Nasıl oynuyordu? Uzaylı dans ediyor. Sen de dans et. Aferin. Arkadaşlar uzaylılar geldi bizim yanımıza ve dans ediyoruz biz.
Benim hangi tarafımda? Bu taraf.
Senin bu tarafında. Şu an önüne geldi. Ya arkanda şu an. Dans ediyor da seninle. Aa düştü. <laughs> Şu, şu demirin dibinde hemen. Ha orada. Evet orada. Ha. Aa! <laughs> Uzaylıyı dövüyor Mert.
Uzaya uçuracağım geri.
Uzaya uçuralım mı geri onu? Uzaylı seni geri uzaya uçuracağız. Bekle sen bekle. Şimdi yalnız da hadi dans edin bakalım. Elif sen de et annem. Aferin. Arkadaşlar uzaylı geldi. Biz de onunla dans ediyoruz.
Nerede? Benim ne tarafımda?
Tam senin yanında. Önünde dans ediyor. Önünde. Tam sen. Evet orada.
Aldım. Anne bak.
Evet. Aa! <laughs> Uzaya yolcu edeceğiz seni.
Uzaya yolculuk ya.
Bekle sen. Biz seni göndereceğiz şimdi uzaylı. Araçlar geldi arkadaşlar. Uzaylıyı götürecek şimdi.
Önce ben kendim.
Aşağı doğru eğilin, sizi almasın uzay aracı. Elif yere otur sen de abi gibi. Elif arkanızda dolanıyor. Yukarıda uzaylıyı almaya geldi. Yiğit, Elif, annem uzay aracı geldi. Yatın annem yatın. Sizi almasın, uzaylıyı alsın gitsin. Aa arkadaşlar. Otur Elif otur, sen de otur annem. Uzay aracı geldi. Sessiz olun. Yiğit çök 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 çök. Aa Mert kapan sen de, kapan kapan kapan. Yiğit sen de kapan kapan. Elif kapan annem, kapan kapan. Kalkabilirsiniz Elif, Mert. Gitti onlar, aldılar gittiler. Aa Yiğit nerede?
Yiğit yok.
Elif abi nerede?
Allah'ım götürüyorlar Yiğit.
Aa Yiğit'i de mi götürüyorlar, inanmıyoruz.
Durun, götürmeyin Yiğit'i.
Durun, Yiğit'i neden götürdünüz arkadaşlar? Uzaylılar neden?
Bir dakika, ben getirebilirim ki.
Getirebilir misin Yiğit'i? Uzay aracını çağır geri. Aa, geldi Yiğit, Mert. Şimdi Yiğit'i geri alalım onun içinden, tamam.
Benim benim özel benim özel gücüm var.
Çekiyorum.
Aa, hadi Yiğit'i getir Mert, gözleri. Şimdi sen uzaylılarla görüşebiliyorsun Mert. Hadi getir. Evet getir hadi. Getir hadi Mert. Yiğit'i getirmen lazım.
Hem iki gözümle iki elimle de getireceğim.
Tamam.
Bak be. Anne bak.
Aa, gel buraya Yiğit.
Yine çek.
Şimdi hadi. Aa, Yiğit geldi Mert. Teşekkür ederiz. Uzaylı yine geldi yanımıza. Seni artık göndermemiz lazım uzaylı.
Bay bay anneciğim. Ben de ben götürürüm.
Sen götür. Hadi gönderin.
Tamam. Yiğit hadi.
Hadi gönderin artık uzaylıyı.
Hadi.
Yiğit hadi gönderin. Gönder uzaylı.
Tuttum.
Git yerine uzaylı artık, yürü. Uzaylılar geldi almaya. Hadi Yiğit çökün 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 çökün. Elif sen de çök. Aa, uzay araçları geldi arkadaşlar. Kalkabilirsin Yiğit. Uzaylı gitti Elif. Aa, bu sefer de Mert yok. Uzay araçları almış Yiğit onu.
Evet hadi.
Arkadaşımızı hemen getirmemiz lazım Yiğit. Özel güçlerinle hemen Mert'i getir. Uzay araçları gitmeden alalım Yiğit. Yiğit hadi getir Mert'i. Uzaylılardan alacağız Mert'i. Ve aldı. Mert de geldi. Hepinizin özel gücü oldu biliyor musunuz? Sizi uzaylılar götürdü ya. Hepiniz özel güce kavuşmuşsunuz. Bunlar da kavuşmuş, bu da kavuşmuş. Çok güzel oldunuz.
<laughs> Haydi Yiğit. Seninle birlikte dünyaya uzaylılar yasak kalkanı yapalım. Hadi.
Evet, dünyaya uzaylılar yasak değil mi Mert?
Evet.
Hadi siz de yapın.
Yiğit hadi kalkan yapalım.
Yiğit sen de yap hadi anneciğim, görüşürüz yapacağız.
Yiğit dünyaya kalkan yapalım hadi.
Hadi dünyaya, Mert'e bana doğru bakman lazım. Mert bana bakıyor, sen de bana bak. Aferin size. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.